Merhaba sevgili kovalar. Bugün on iki Şubat iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün Yengeç burcunda ilerleyen ay günlük işlerinizin yoğun olduğunu işaret ediyor. Ee, ofisinizde veya efis, e, evinizde birikmiş işlerle ilgilenebilir, detay gerektiren, e, düzenlemeler yapabilir, hesap işleriyle ilgilenebilirsiniz. Ancak ay öğleden sonra boşlukta olacak, e, ve, e, Terazi burcundaki Mars'la kare açı içerisinde olacak. E, bu stresli durumlar yaratabilir. Özellikle beraber çalıştığınız kişiler veya yardımcılarınızla olan ilişkilerde dikkatli olmalısınız. Onları çok fazla eleştirmemeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on iki Şubat iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay sabah erken saatlerde Satürn'le üçgen açı yapacak. Bugün evimizdeki veya iş yerimizdeki sorumluluklarımızla daha rahat ilgilenebiliriz. Ay, Güneş arasındaki görünüm zaman zaman bireysel davranma ihtiyacının artabileceğini de işaret ediyor. Bu nedenle kişisel özgürlüklerimizle yakınlarımızın beklentileri arasındaki dengeyi korumaya çalışmalıyız. Öğle saatlerinden itibaren Ay Mars'la kare açı yapacak. İçsel olarak daha huzursuz ve sabırsız hissedebilir, ani duygusal tepkiler verebiliriz. Küçük kazalar ve, e, sakarlıklara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Ay on iki elli ikiden itibaren boşluğa girecek ve akşam yirmi bir on beşte Aslan Burcu'na geçene kadar boşlukta kalacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.